<laughs> Niye gülüyorum biliyor musun? İnsanların ağzında hep ben varım. Ama böyle herkes beni şikayet ediyor. Bütün ünlüler, münlüler, Twitch'çiler böyle hep bana karşı. Sıkıntı yok yani. Yani <laughs> insanların başka bir işi yok. Hepsi benimle uğraşıyor. Dediğim gibi prim primdir. Bana izlenme geliyor. Bana abone geliyor. Yani açık sözlüyümdür. Ama <laughs> yani komik bir şey yani. Çok böyle herkes bana karşı ya. Hepiniz gelin. Bak gerçekten hepiniz gelin. Ben tek başıma yine sizinle uğraşırım. Anlıyor musunuz? Uğraşırım. Zaten burada kendimi açıklamaya gerek yok. Yani bazıları anlamaz, bazıları anlar. Çünkü yani benim kim olduğumu bilirler. Bazıları bilmiyor çünkü hepsi biri yeni geliyor. Ve insanları rahatsız ediyorum, taciz ediyorum falan gibisi onları görüyor. Ben yani hiçbir insanı taciz etmiyorum. Sana bir insan taciz öyle bir şeyi bir hissederse videoda olmaz. Videoda bana sonra der ben bunu istemiyorum ve biter. Ben çünkü her insana sorarım. Bu videoyu koyabilir miyim diye. Ama işte bunu bazı Twitch'çiler işte böyle ye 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 yemek ye ye böyle beyni de yemişler. Beyni kalmamış. <laughs> Anlıyor musunuz? Ve insanlar ne yapıyorsa biz de yapalım. Yani çünkü hani niye biliyor musun? Primdir. Prim yani. İnsanlar tecavüz bunu mu diyor, onu mu diyor? Biz de diyelim. Biz de onlara haklı olalım. Hayırdır oğlum? <laughs>